Trabzonspor'un yıldızı Hamşik futbolu bırakıyor mu? Abdullah Avcı ile Marek Hamsik zirvesinden ne karar çıktı? İşte tüm detaylar. Sezon sonunda Trabzonspor'la sözleşmesi bitecek olan Marek Hamşik'le Abdullah Avcı özel bir görüşme gerçekleştirdi. Zirvede Slovak Yıldız'ın gelecek planlaması konuşulurken, 36 yaşındaki maestro vücudu izin verdiği sürece oynamak istediğini söyledi. Her fırsatta Marek Hamşik'i rol model olarak gösteren ve genç oyuncular için büyük bir örnek olduğunu belirten Avcı, futbolu bıraktıktan sonra Hamsik'i ekibinde görmeyi hedefliyor. Yıldız isim sezon sonuna doğru kesin kararını verecek. Tarihi şampiyonlukta büyük pay sahibi olan Marek Hamşik, geçtiğimiz sezon ligin ilk yarısındaki kusursuz performansının ardından sakatlıklarla boğuşmuştu. Son olarak 28 Ocak'ta yine kalf bölgesindeki sakatlığı nükseden 36 yaşındaki maestro, takımla çalışmalara başladı. Ülkesi Slovakya'ya gidip, kendi doktoruna da gözüken ve kendisine verilen özel programı harfiyen uygulayan Hamşik, Mehmet Ali Yılmaz tesislerinde en fazla vakit harcayan oyuncuların başında geliyor. Takım idmanlarının yanı sıra bireysel antrenörleriyle de çalışan tecrübeli isim, şok havuzuna girerek vücudunu dinlendiriyor. Avcı çok memnun. Sezon sonunda Bordo Mavili takımla kontratı bitecek olan Hamsik'le, teknik direktör Abdullah Avcı özel bir görüşme gerçekleştirdi. İkili arasındaki zirvede, Slovak Yıldız'ın gelecek planlaması konuşuldu. Hamsik, vücudu izin verdiği sürece futbol oynamak istediğini belirtti. Abdullah Avcı ise her fırsatta rol model olarak gösterdiği ve profesyonelliğinden çok memnun olduğu Hamsik ile futbolu bıraktıktan sonra da devam etmek istediğini dile getirdi. Her yerde efsane. Abdullah Hoca, ilerleyen süreçte Marek Hamsik'i ekibine dahil etmeyi planlıyor. Yıldız isim ise futbolu bırakıp bırakmayacağına sezon sonuna doğru karar verecek ve buna göre yol haritasını çizecek. Slovakya milli takımında en çok forma giyen isim olarak tarihe geçen Hamsik, 12 yıl görev yaptığı Napoli'nin de en büyük efsanelerinden biri. Basel maçında oynayacak mı? Sakatlığı nedeniyle ligde son 3 karşılaşmayı kaçıran Marek Hamsik'in, Basel ile yarın deplasmanda oynanacak maçın kadrosunda yer alma ihtimali bulunuyor. Slovak Yıldız, kontrollü olarak takımla çalışmalara başlarken, detaylı testlerin ardından durumu netleşecek. Hamsik'in, 4 Mart'ta oynanacak Ümraniyespor mücadelesinde ise kesin olarak forma giyebileceği öğrenildi.
Abdullah Avcı'nın Basel planı hazır. Bordo Mavili ekibin teknik patronu Abdullah Avcı, 1-0 kazanılan maçın rövanşında Basel'i elemek için planlarını yaptı. Büyük karşılaşmalar öncesindeki analizleriyle rakiplerinin eksiklerini açığa çıkaran deneyimli çalıştırıcı yine dersine çalıştı. Hem ilk maçın görüntülerini hem de Basel'in lig karşılaşmasını takip eden Avcı, rakibin güçlü ve zayıf yönlerini çıkardı. Turu geçmenin şifrelerini belirledi. Bunları öğrencilerine de aktardı. Başarılı çalıştırıcı, oyuncularına oyun planına sadık kalın. Son düdüğe kadar sabırlı şekilde oynayın. Aynı ilk 11 ile devam. Abdullah Avcı, ilk karşılaşmayı gol yemeden kazandıkları için büyük bir avantaja sahip olduklarını öğrencilerine aktardı. Avcı, atacağımız bir gol onları psikolojik olarak yıkar. Sabırlı olursak bu maçta tehlikeli pozisyonlar bulacağız. Burada yapacağımız doğru tercihlerle turu koparabiliriz. Onların risk alacağı bölümler bizim gole en yakın olduğumuz anlar olacak açıklamasını yaptı. Usta çalıştırıcı, Basel deplasmanına ilk maçta öne geçen 11 ile çıkmayı planlıyor. Sol bekte Eren Elmalı yerine Jens Larsen başlayacak. Doğucan Haspolat 11'deki yerini koruyacak. Uğurcan Çakır motive etti. Asrın felaketi denilen Kahramanmaraş merkezli depremler Türkiye'nin şu anda tek gündemi. Trabzonspor böyle bir ortamda Basel ile evinde ilk maçı oynamış ve 1-0'lık skorla avantajı cebine koymuştu. Karadeniz Devi'nin kaptanı Uğurcan Çakır, rövanş mücadelesi öncesinde takım arkadaşlarıyla sık sık toplantı yapıyor. 26 yaşındaki eldiven, zor zamanlar geçiriyoruz. Böyle bir durumdayken sahaya çıkıp işimizi yapmak da kolay değil. Ancak biz kazanarak vatandaşlarımıza bir nebze de olsa moral vermeliyiz. Rövanş maçında yine elimizden geleni yapalım ve tüm Türkiye'yi sevindirelim, dedi. Yerli ve yabancı takımdan tüm oyuncular da tur yemini etti. Maçın hakemi Lahoz. UEFA Konferans Ligi Playoff 2. turda Trabzonspor'un Basel ile oynayacağı rövanş maçına deneyimli bir hakem atandı. UEFA bu randevuya en tecrübeli isimlerinden Mateu Lahoz'u verdi. Karşılaşmanın dördüncü hakemi ise Mario Melero Lopez olacak. VAR'da Ricardo de Burgos, AVAR'da ise Jose Gonzalez yer alacak. Sol bek Larsen. Fırtınada gözler Basel ile oynanacak rövanş maçına çevrilmiş durumda. Trabzonspor sahasındaki ilk mücadeleyi Jens Stryger Larsen'in golüyle 1-0 kazanmıştı. İkinci devrede oyuna giren Danimarkalı sağ bek takip golüyle takımına avantajı getirmişti.
Bu maçta sol bekte görev yapan tecrübeli oyuncunun performansı beğenildi. Teknik direktör Abdullah Avcı da Basel ile oynanacak rövanş karşılaşmasında onu ilk 11'e koyarak ödüllendirmeyi planlıyor. Ana taktiğe uygun oyun stiliyle Avcı, Eren Elmalı'yı keserek onu sahaya sürecek. Larsen de kendini hazır hissettiğini söyledi. Visca'nın hedefi Ümraniye. Omuz sakatlığının ardından takıma dönen Visca, dünkü antrenmanda yer almadı. Bosnalı Yıldız'ın, Basel mücadelesinde kadroda olmayacağı ve ligdeki Ümraniye karşılaşmasını hedef olarak belirlediği öğrenildi. Visca, 4 Mart'taki maça yetişecek. Bordo Mavili takımda, Dorukhan Toköz'ün tedavi süreci ise devam ediyor. Başarılı orta saha ancak sezon sonuna kadar oynayacak duruma gelecek. Abdülkadir Parmak açıkta kaldı. Sezon başında Gaziantep FK'ya kiralanan Abdülkadir Parmak, Güneydoğu ekibinin deprem nedeniyle ligden çekilmesinin ardından boşta kaldı. Sakatlık sorunu da olan Abdülkadir'in sözleşmesi feshedildi. Trabzon'a dönecek olan tecrübeli orta saha oyuncusu, Abdullah Avcı tarafından takımda düşünülmüyor. Transfer dönemi 5 Mart'a kadar sürecek. Parmak kulüp bulamazsa, takımdan ayrı şekilde antrenman yapacak.